Selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz, hiç öğren ulus hattında seyreden hususi toplu taşıma aracımıza hoş geldiniz. Bugün Orta Doğu'da doğan bütün çocuklara kız erkek ayırt etmeden senin ismini verecekler. Benim ismim mi? Senin ismini verecekler. Benim <laughs> Biz bir de bir ilahi mi dinlesek? Bugün hepimiz için kutsal bir gün. Deli bu deli. Evet deliyim. Hem de... Ben balı bir deliyim. Şu anda itibaren bu minibüsü kaçırmış bulunmaktayım. Birazdan hep beraber cennete gideceğiz! Sıkı sıkı tutunun! Kemerlerimizi bağlayın lütfen! Yusuf demesinler. <laughs> Aha patlıyor sahibim. <laughs> <laughs> ne oluyor lan orada? Oğlum <laughs> <laughs> biraz daha zıplasaydık bin doların ağzından çıkacaktı lan. Benim şırtı. Bak. Lan. Balonlar ekildi, balıklar paketlendi, tamam her şey yolunda. Sıkıntı yok, yok.